Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde geometri düğümleriyle çalışma yaparken çalışmamıza input yani girdi nasıl eklenir bunu öğreneceğiz. Şimdi küpümüzü silelim. Buraya bir tane plane yani düzlem nesnesi ekleyelim. Sonrasında geometri düğümleri çalışma sayfasına geçiş yapalım. E şimdi bu arayüzde bu nesnemiz seçiliyken bu nesnemize bir geometri düğümü değiştiricisi yani modifier ekleyeceğiz. Bunu buradan new ile ekleyebileceğimiz gibi sağ tarafta değiştiriciler bölümünde Add Modifier ile de ekleyebiliriz. Bunu Generate kategorisi altında Geometry Nodes'tan ekleyebilmemiz mümkündür. Evet, buraya tıklayalım. Evet, değiştiriciyi ekledikten sonra tekrar New ile bunu aktif hale getirmemiz gerekir. Buradaki düğme ile aynıdır. New diyelim. Şu anda bu nesnemiz üzerinde geometri düğümlerini kullanarak çalışmalar yapabiliriz. Burada iki tane temel düğüm vardır. Bir tanesi Group Input, bir diğeri de Group Output. Şimdi gelin çalışmalarımıza input eklemeyi oldukça temel düzeyde öğrenelim. E, bu arayüzde sol taraftaki bölümü kullanmayacağım için burayı şöyle Join Areas'la sol tarafa doğru birleştirmeyi düşünüyorum. Sağdaki pencereyle birleştirdim. Şimdi gelin örneğimize geçelim. Burada ben bu plane nesnesine bir extrusion yapacağım. Yani uzatma ekleyeceğim. Hemen Shift A'ya basalım. Burada Mesh menüsü içerisinde Extrude Mesh vardır. Bunu seçelim ve ardından bunu input ve output arasına ekleyebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz buradaki extrusion yani uzatma yüzeyleri kapsamaktadır. Buradaki plane nesnesini yüzey olarak yukarıya doğru uzatmıştır. Ben bunu yüzey olarak değil de kenar olarak uzatmak istersem buradaki menüden bunu değiştirebilirim. Burada faces'ı örneğin edges'a alabiliriz. Böylece plane nesnesinin sadece kenarlarını yukarıya doğru uzatmış oluruz. İsterseniz diğer seçenekleri de deneyebilirsiniz. Mesela vertices'de sadece vertexleri uzatabilirsiniz. Faces'la da zaten yüzeyi uzatmıştık. Şu an için edges'ı alalım. Bu örnekte edges yani kenarları kullanacağız. E şimdi gelin buraya yeni düğümler ekleyelim. Şunu şöyle sol tarafa taşıyabiliriz. Diyelim ki ilerleyen aşamalarda bu nesneye bir subdivision modifier ekleyeceksiniz. Yani bu nesnenin çözünürlüğünü artıracaksınız. Gelin burada yeni bir düğüm ekleyelim. Shift A'ya basalım. Mesh menüsüne gelelim. Burada Subdivision Surface'ı ekleyebiliriz. Ve bunu da yine genel olarak input'la output'un arasında bir yere ekleyeceğiz. Şu an dikkat ederseniz level yani düzey birde bunu artırabiliriz. Ya da yine level'dan, düzeyden azaltabiliriz. Crease özelliğini de açıp kapatabiliriz. Şöyle örneğin dörde gelelim. Crease'i açalım.
Böyle kenarlarına birazcık daha sertlik kazandırmakta. Şimdi backspace ile bunları varsayılan değerlerine alabiliriz. Gerçi örnek olabilmesi için şöyle bir ikiye alalım. Buraya bir tane daha düğüm ekleyelim. Shift A Mesh ile bu kez Set Shade Smooth'u ekleyebiliriz. Burada dikkat ederseniz bir boolean değer vardır. Yani açık ya da kapalı, bir veya sıfır gibi düşünebiliriz. Buradaki tiki kaldırdığımız zaman flat düz görünümdedir. Bunu işaretlediğimiz zaman smooth görünüme geçmektedir. Evet, bunu şimdilik kaldırabiliriz. Son olarak bir düğüm daha ekleyelim. Evet, yine Mesh menüsünden bir düğüm ekleyeceğiz. Scale Elements'i ekleyebiliriz. Evet, bu düğümle nesnenin belli birimlerini ölçeklendirebiliriz. Burada face var, bir de kenar var dikkat ederseniz. Yüzeyde tüm yüzeyleri ölçeklendirmemize yarar. Şöyle scale ile ölçeklendirmemizi yapalım. Tekrar buna bir değeri verelim. Evet, uniform ile buradaki nesneyi tümüyle ölçeklendirebiliyoruz. İsterseniz bunu tek eksende de yapabilirsiniz. Şimdi burada x ekseninde değerin bir olduğunu görüyoruz eksende. Buradaki scale değerini artırdığımız zaman x ekseninde burada ölçeklendirme yapabiliriz. İşlemi geriye alalım. Buraya sıfır diyelim. Mesela y'ye bir diyelim. Scale'i artırdığımız zaman bu sefer y ekseninde ölçeklendirme yaptığımızı görüyoruz. İsterseniz yine z'ye de bir değerini girip z ekseninde de ölçeklendirme yapabilirsiniz. Ben bu derste tümünü ölçeklendireceğim. Burada uniform'a alabiliriz. E, şu anda örneğimizi tamamladık. Buradaki düğümlerin üzerinde değerleri değiştirmemiz için gerekli bölümler vardır. Burada mesela offset scale var. Burada level crease var. Bir diğer düğümde shade smooth var. Sonra sağdakinde yine değer girebilmemiz için bir bölüm var. Şimdi bu bölümleri buradaki düğümler üzerinden değiştirmek çok pratik olmayacaktır. Bunları birer input'a yani girdiye dönüştürebiliriz. Ve bu dönüştürdüğümüz girdiler sağ tarafta bizim kontrol edebileceğimiz şekilde görüntülenebilir. E şimdi gelin Extrude Mesh düğümündeki Offset Scale değerini bir input'a dönüştürelim. Hemen bu değerin sol tarafında elmasa benzer bir şekil vardır. Bu şekiller de önemlidir. Bununla ilgili öğrendiklerimi ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Bunu şöyle sürükleyelim. Grup input'un altında geometri vardır içinde. Bunun altında da bir boşluk vardır. Bu boşluğa bağlayalım. Şimdi bunu bağlar bağlamaz hemen isminin offset scale olduğunu görüyoruz. Sağ tarafta da offset scale'i görmekteyiz. Peki burada offset scale ismini değiştiremez miyiz? Düzenlemeler yapamaz mıyız? Yapabiliriz. N'ye basalım.
Burada gruba gelelim. Burada inputs bölümünde dikkat ederseniz geometri ve offset scale vardır. Aynen grup input'un üzerinde görüldüğü gibi. Buradaki özellikleri teker teker düzenleyebiliyoruz. Örneğin offset scale'e tıklayalım. Burada bunun tipini görmekteyiz. Veri tipini float'tur. Float ile küsuratlı sayılar girebiliriz. Örneğin burada nokta iki dediğim zaman burada bir ölçeklendirme yaptık dikkat ederseniz. Burada küsuratlı bir halde bunu kabul etmekte. Tekrar şöyle bire getirelim. Eğer buradaki veri tipini değiştirirseniz, örneğin integer'a alırsanız bu sefer küsuratlı sayılar girmezsiniz. Sadece tam sayılar eklersiniz. Tabii ki bu veri tiplerini çalışmanızdaki amacınıza göre belirleyebilirsiniz. Ben tekrardan bunu float'a alıyorum. Bunu float'a aldığımız zaman default value'nun sıfır olduğunu görüyoruz. Yani varsayılan değerin. Bunu biz istersek değiştirebiliriz. Mesela bir ekleyebiliriz. Sonradan bu geometri düğümünü kullandığımız zaman varsayılan offset scale değeri bir olacaktır. Tekrardan burayı da bire getirebiliriz. Ayrıca bunu isimlendirebiliriz. Mesela ben burada buna extrude ismini verdim. Burada tooltip bir ipucu da belirleyebilirsiniz. Evet, buna da extrude mesh dedim. Şimdi sağ tarafta extrude'un üzerine geldiğimiz zaman hemen ipucunu görüyoruz. Extrude mesh, yani mesh nesnesini uzat. Evet, ayrıca bir attributes özellik de ekleyebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili örnekleri vereceğim. Burada ne kadar uzatmayı istiyorsunuz minimum olarak? E, burada mesela eksi beşe kadar uzatılmasını istiyorsunuz. Maksimumda beşe kadar uzatılmasını istiyorsunuz. Şimdi şöyle biraz geriye doğru gelelim. Bakın burada beşe kadar uzattık. Artık hareket etmediğini görüyoruz. En fazla beşe kadar uzatabiliyoruz. Burada negatif değerde de eksi beşe kadar uzattığımızı görmekteyiz. Tekrardan bire alabiliriz. Evet, şimdi gelin yeni inputlar oluşturalım. Yani girdiler oluşturalım. Bu sefer Subdivision Surface'ın değerlerini de girdi haline getirebiliriz. İsterseniz bunu da inputs bölümünden yapalım. Bir tane daha buraya ekleyelim. Bakın burada bunun adını da extrude olarak belirledi. Yukarıdaki gibi. Bunun ismini subdiv olarak belirleyeceğim. Yani subdivision. Şöyle bir kısaltalım. Evet. E, bunun tooltip'i de, yani ipucunu da subdivide mesh şeklinde belirledim. Şimdi dikkat ederseniz burada belirlediğimiz zaman hemen group input düğümünün üzerinde de subdiv'i görmekteyiz. Buradan level'ı sürükleyip subdiv'e bağlayabiliriz. Şu anda default değer sıfırda olduğu için dikkat ederseniz hemen nesnemiz eski haline döndü. Default'u bire alabiliriz. Burada da tekrar bire aldığımız zaman bir derece subdivision uygulamış oluyoruz. E, burada düğümlerde de şöyle düzenlemeler yapabilirsiniz.
Bunu bir miktar şöyle yukarıya alalım mesela. Şurada Shift'e basılı bir şekilde sağ tıklayıp sürükleyerek reroute oluşturabiliriz. Sonra bu iki reroute noktasını seçip bunları G ve Z ile aşağıya sürükleyebiliriz. Sonra tekrardan yukarıdaki düğümü isterseniz aşağıya taşıyabilirsiniz. Burada kontrole basarsanız ızgaraya takılı bir şekilde taşımış olursunuz. Şimdi burada ben hızlıca diğer değerler için de input oluşturacağım. Evet, ben Crease, Shade Smooth, Scale değerlerini de birer input'a dönüştürdüm. Düğüm bağlantılarını da bu şekilde belirledim. Şimdi sağ tarafta da tüm değerleri görmekteyiz. Burada isterseniz inputların sıralamasını da değiştirebilirsiniz. Mesela Shade Smooth'u ben Extrude'un da üstüne taşımayı düşünüyorum derseniz hemen en üste alırsınız. Shade Smooth'u bir yaptığınız zaman smooth hale getirilir. sıfır yaptığınız zaman flat hale getirilir. Bu boolean değerindeydi. Şimdi buradaki tüm değerleri de bu alandaki karmaşık düğüm yapılarına gitmeden düzenleyebiliriz. Mesela Layout'a gelelim. Burada bu nesne seçiliyken Modifiers bölümüne gelelim, değiştiriciler bölümüne. Burada buradaki çalışmamızla ilgili değişiklikleri artık buradan yapabilmemiz mümkün. Evet, şimdi düzenlemeleri nasıl yapabiliriz? Mesela burada üç derece extrusion yaparız. Şöyle bir subdivision ekleriz. Smooth olmasını istiyoruz diyelim. Smooth yaparız. Crease değerini de belirleriz. Bu şekilde olduğunu görüyoruz. Crease'de zaten değer en fazla bir de dikkat ederseniz. Bunun minimum ve maksimum değerlerini input araçlarından değiştirebilmeniz mümkündür. Aynı zamanda burada scale'de yapabiliriz. Ölçeklendirmede yapabiliriz. Şöyle subdiv'i dörde getirelim. Tekrardan bir geometri düğümlerine gidelim. Mesela buradaki Scale Elements'te Uniform'u Single Axis'e getirdiğimizi düşünelim. Buradaki eksenleri de input'a ekleyebilir miyiz? Bir deneyelim. Şöyle sürükleyelim. Evet, dikkat ederseniz bunları da input'a dönüştürmüş olduk. Hemen şöyle alta gelelim. Burada da görüyoruz. Şöyle ismini değiştirebiliriz. Mesela Scale Axis şeklinde eksenleri ölçeklendir. Şimdi bu sefer ölçeklendirmemiz dikkat ederseniz X'te olacaktır. Şöyle layout'a gelelim. Y eksenine de şöyle sıfır nokta beş değerini girelim. Bakın böyle bir ölçekleme yaptığımızı görüyoruz. sıfır nokta üçte Z ekseninde mesela böyle yukarıya doğru kaldıracaktır. Biraz extrusion'ı azaltırız. Mesela ikiye getiririz. Ve dilerseniz diğer değişiklikleri de yaparak nesnede de değişiklikler oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizlere faydalı olur. Sonraki geometri düğümleri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.